Bugün sevdiğiniz bir video serisiyle birlikteyiz. Sizin için on tane söz derledim ve inanıyorum ki bu sözler bazı arkadaşlarımızın oldukça işine yarayacak. Şimdi zaman kaybetmeden gelin hemen sözlerimize geçelim. Bilgelik sessiz yerde büyür. İzlediğimiz ve okuduğumuz çoğu şeyde bir bilge karakter var. Ve bu bilge tasvirinin aslında her zaman şekli aynı şekilde. Fazla arkadaşı olmayan, çok konuşmayan, konuşunca çok mantıklı konuşan ve genellikle sadece yalnız takılan bir tip. Mesela bu da rahiplerini artık hayatın sırrını çözmüş olarak görmemizin sebebi aslında sadece bu sessizlikten geçiyor. Çünkü bilge kişi kendine yetebilen kişidir. Ve bilge kişinin kendine yetebilmesi için kendisiyle zaman geçirmesi ve kendisini tanıması gerekiyor. Kendini tanıyan ve bilen kişi yetebileceğini düşünüp bilge olabiliyor. Fakat artık günümüzde yalnızlık diye bir terim kalmadığı için artık bilgelik de bitmiş durumda. Eskiden etrafta insanın olmaması kişinin kendisiyle yalnız kalmasını sağlayabiliyordu. Ama şu an artık insan olmuş ya da olmamış hiçbir önemi yok. Çünkü ısrarla hayatlarımızı birçok şeyle dolduruyoruz. Oyunlar oynuyoruz, diziler izliyoruz ve kendi başımıza kalmamak için elimizden geleni yapıp kendimizi tanımıyoruz. Başarıyı kişinin yeteneği değil, arzusu belirler. Maalesef ki çocukluğumuzdan beri ailemiz, çevremiz her başarının altında bir yetenek yattığını ısrarla bizim kafamıza soktular. Etrafımızda başarılı bir insan gördüğümüzde hemen etraftan gelen tepki çok yetenekli bir çocuk oldu. O yüzden biz bir şeyler yapıp başaramadığımızda yeterince çabalamadığımızı düşünmek yerine yeteneksiz olduğumuzu düşündük ve artık o işi yapmaktan da vazgeçtik. Çünkü yetenek karşısında yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Hata yapmıyorsanız yeterince çabalamıyorsunuz demektir. Hata yapmayan insanların bir sevgi problemi olduğunu düşünüyorum. Başarısızlıktan gelecek olan aileden ya da çevreden bir sevgi ya da bir değer kaybı. Başarısız olursam beni kimse sevmez. Başaramazsam ailem beni sevmez. Michael Jordan'ın anlattığı bir hikayesi var. Hikayeyi anlatmayayım uzun uzun. Ama hikayede şunu vurguluyor. Onu başarmaya, denemeye tetikleyen şey babasının bir sözü olduğunu söylüyor. Babası diyor ki başarısız olsan da sana olan sevgim aynı kalacak gibi bir cümle kuruyor. Ve artık Michael Jordan daha fazla denemeye cesaret edebiliyor. Bu yüzden denemeyen insanların sebepleri bir utançtan dolayı değil de sonucunda bir değersizlik hissi olabilme ihtimalinden kaynaklanıyor. Bir şeyi para ile değil, para kazanmak için yaşamımızdan harcadığımız zamanla yaparız.
Durumuna göre pahalı şeyler almak kişiyi değersizleştiren bir şeydir. Ve kişinin değerini belirleyen şey ise zamanını neye harcadığıdır. Gelin buna bir örnek verelim. Diyelim ki aylık dört bin Türk lirası kazanan bir genç var ve bu genç yirmi bin T L değerinde bir telefon alıyor. Peki bu telefonun değeri ne kadar? Bakıldığı zaman evet yirmi bin lira. Fakat sadece yirmi bin lira değil. Artı hayatından harcadığı bin iki yüz saat. Ve bu bin iki yüz saat hiçbir şey yiyip içmediğinde ortaya çıkan bin iki yüz saat. Yani sadece telefon almak için para biriktirdiğinde. Peki birisi bize gelip benimle bin iki yüz saat çalış ve bu yirmi bin T L değerindeki telefonu sana vereceğim dese tepkimiz ne olurdu? Bu cevaplarınızı aşağı yorumlara bekliyorum. Hepsini de okuyorum, merak etmeyin. Hesabı böyle yapınca gerçekten inanılmaz derecede aptalca gözüküyor. Yani buna başka söylenecek bir söz yok. Umarım bir şeyler alırken artık fiyatına göre değil de ben bu fiyatı karşılamak için hayatımdan kaç saat harcadım gibi bir hesap yaparsınız. Artık ona göre bir fiyatlandırırsınız diyorum ve diğer sözümüze geçiyorum. Mutsuzluğun değerini bilin. Ne kadar istemesek de mutsuzluk ve acı hayatımızın bir parçası. Ve bu hayatımızın parçası olan şeyden sürekli kaçmaya çalışıyoruz. Fakat hangi duygu bizi hayatı sorgulatıyor? Kendi kendimizle kalmayı sağlıyor. Bunu tek yapan duygu mutsuzluk duygusu. Peki aslında bizi en çok geliştirecek olan bu kendi kendimize kalmak, sorgulamak kısmını oluşturan etmenden neden nefret ediyoruz? Ve genelde her mutsuzluğun arkasından bir kararlar alınıyor ve hayatımız biraz daha değişikliğe uğruyor. Peki biz bu değişiklikten neden nefret ediyoruz? Mutsuzluğu normalleştiremediğimiz sürece, yani evet bu da hayatın bir parçası olabilir demediğimiz sürece bizi üzüp kırmaya devam edecek. Bu yüzden bizi geliştirmeye çabalayan bu mutsuzluğun değerini şimdiden bilelim. İnsanları yorgun kılan hayat değil, taşıdıkları maskelerdir. Kendimize bile dürüst olamadığımız bir zamanda yaşıyoruz. Günlük tutanlarınız beni daha iyi anlayacaktır. Günlük tutarken yazdığımız şeylerin çoğu gerçekten kendi hislerimiz olmuyor. Eğer kendi hislerimiz olsaydı bir rahatlama hissederdik. Ya birisi okur korkusuyla ya da birisine zaten yazıyormuş gibi yazıyoruz ve yine gerçek hislerimizi, düşüncelerimizi içimize atıyoruz. Çünkü o düşüncelerle yargılanmaktan çok korkuyoruz. Evet, belki günümüzde artık insanlara karşı maske takmalıyız. Bu artık bir gereklilik. Fakat bence insan kendine karşı bir maske takmamalı.
İnsan kendine karşı bir maske takarsa kendini tanımamaya başlar ve kendini tanımayan insan da potansiyelini göremez, bu hayatta neler yapabileceğini fark edemez ve maalesef iyi olabilecekken daha kötü bir hayat sürmeye mahkum olmuş olur. Hiçbir şey insanın hayal gücü kadar hür değildir. Evet, bize tanıdık gelen bir söz ama bir o kadar da içi boşaltılmış bir söz. Artık ekonomimizle birlikte hayallerimiz de küçülmeye başladı. Artık farklı küçük kalıplara sokmaya çalışıyoruz o hayalleri. İlkokulda astronot olmayı düşünürken artık yabancı bir ülkede fark etmez diyebiliyoruz. Peki ne oldu da sadece bizim olan ve uçsuz bucaksız diyebileceğimiz hayallerimizi sınırladık? Hayaller gerçeğe dönüşmeyebilir ama her gerçeğe dönüşen şey bir hayalle başlar. Neden artık hayallerimiz bir ev almak ya da araba almak kadar küçük şeylere indirgendi? Kendimizi sınırlayabileceğimiz en üst noktaya geldik ve artık uçsuz bucaksız olan hayallerimizi bile sınırlamaya başladık. Bence bunu bir oturup düşünmemiz gerekiyor. Ne yaparsan yap pişman öleceksin. Ya yaptıklarından ya da yapmadıklarından. Bu cümle hayatı o kadar güzel özetliyor ki insanın pişmanlıklarının büyüklüğü düşündüğü kadardır. Biraz anlamsız geldi biliyorum ama biz hayatta olan birçok şeyi kendimizden soyutlamaya çalışıyoruz. Ve bir şeyleri kendimizden uzaklaştırmaya çalışıp kaçmaya çalıştığımız zaman o şeyler bir şekilde bizi yakalıyor ve bizi bazı duyguların esiri hale getiriyorlar. Pişmanlık dediğimiz şey aslında ortada bir şey olmadan doğan bir olgu. Yani benim kendi kafamdaki koyduğum tabularımdan ibaret. Bunu kendini suçlama videosunda da görmüştük. Yukarıya kartları bırakıyorum onu da. Yani kişi artık kaçtığı şeyleri benimsediği zaman kendisini o pişmanlık duygusundan arındırmaya başlıyor. Çünkü o pişmanlık duygusuyla da artık barışıyor. Aksi takdirde zaten her zaman pişman olacağız. Yani pişman olmamamız diye bir olasılık olamaz. Ama bir seçeneğimizin de olması gerekiyor. İşte o seçenekte pişmanlığa olan bakış açımızı değiştirebilmek. Ne kadar çok kitapla tanışırsan, birlikte olmaktan zevk aldığın kişilerin sayısı o kadar azalacaktır. Kitap okumak bizim fikirlerimizi, düşüncelerimizi, duygularımızı, yaptığımız eylemleri, yani bizi değiştiren bir faktör. Eski kafa yapımızla, düşüncelerimizle birlikte olduğumuz arkadaşlarımız artık farklı kişi olduğumuzda arkadaşlarımız olmayabiliyorlar. Bunun nedeni bizim sürekli kitap okuyup sürekli bir değişiklik halinde olmamız. Ve emin olun bu değişikliğin arkasından gelen arkadaşlıklar çok daha kaliteli ve senin hayat standartlarını biraz daha yükseğe taşıyacak arkadaşlar oluyor. Yardım eden el, dua eden dudaktan iyidir.
Bunu sadece dua olarak düşünmeyin. Günümüzde etraf her şeyden şikayetçi olan insanlarla dolu. Kimin söylediğini hatırlamıyorum ama şöyle bir söz duymuştum. Bir doktor sağlık sisteminin bütün sorunlarını sana saatlerce anlatabilir. Fakat saydığı sorunların hiçbirinde kendisi yoktur. Belki de bu düşüncede olduğumuz için sürekli sorunlarla karşılaşıyoruzdur. Her öğretmen eğitim sisteminden şikayetçi. Fakat eğitim sistemini oluşturan öğretmenler, her bakan yönetimden şikayetçi. Fakat yönetim için onay vermesi gereken kişiler onlar. Peki kendimiz haricinde herkesi suçlayabiliyorken neden sürekli kendimizi kayırıyoruz? İşte bu maalesef benim de cevabını bilmediğim bir soru. Sürekli şikayet ediyoruz, ellerimizi açıp dua ediyoruz. İşi asla çözemeyecek kişilere sorunları saatlerce anlatıp duruyoruz. Ve ufak da olsa hiçbir şey yapabileceğimize inancımız tam. Ve bu tam inançla hep bir kurtarıcı bekliyoruz. Birisinin yapmasını. Bu sözle ilgili hiç hayatımdan çıkmayan son bir sözü de eklemek istiyorum. Benim için önemli bir söz çünkü. Eğer gördüğün bir sorun varsa artık o sorun senin de sorunundur. Evet, on sözü tamamladık. Umuyorum ki bazı arkadaşlarımız en azından bu sözlerden kendi hayatlarına çıkarımlar yapabilmişlerdir. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz ve video öneriniz varsa da onları yazın lütfen. Ve kanala abone olup beğenirseniz de güzel olur. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.